Adam başımızın belası. Yani paraya ve şöhrete tapan bir adam desem yeridir. Ne Mahmud Efendi ile alakası var, istismardan başka bir haltı yok. Ne İsmail'in ana arteri heyetle bir alakası var. Kendi başına buyruk. Bazı hastalıklarını, şekerini falan bahane ederek istediği gibi sallıyor. Bırak vatandaş. Neyse, ne söyleyecek, fitne olur daha sonra aleyhime dönüyor. Yapacak bir şeyimiz yok kardeşim. Adamcağız eline mikrofonu alan istediği gibi konuşuyor. O vatandaşın bu kapıyla ve değerler bir alakası yok. 6666 ayet bitmedi. Binlerce hadis bitmedi. İmam-ı Azam Şafii bitmedi. Böyle ukala ve haddini bilmez adamlarla bizim işimiz olmaz. Leküm diniküm veleydin kabilinden bir şey, kusura bakmayın. Yapacak bir şey de yok. Ben zaten vatandaşın kanalını bıraktım. Radyosunu da konuşmuyorum. Başına çalınsın. Tamam. Kıymetli bir alim bana dedi ki, Mahmud Efendi'nin akrabalarından çok ciddi bir alim üstelik. Hocam dedi git Show TV'ye, NTV'ye orada program yap da o adamın televizyon programı yapma dedi. Ben de öyle düşünüyorum. Hadi selamünaleyküm. Fakat benim bildiğimi siz bilseydiniz çok daha, hem bu bahsettiğiniz şahıs kendisine kaç defa görüşmek istediğini izah edeceğini, bu konuyla alakalı kendisiyle görüşeceğini söylediği halde randevulara olumlu cevap verilmedi. Vallahi ben kimsenin midesini bulandırmak istemem. Fakat izlediği yol haritasını hiç sevmiyorum. Söyledim. Bildiklerimin hepsini paylaşmıyorum. %1'ini ancak dayanamadığım için söylüyorum. Herkes delikanlı olsun. Ehl-i sünneti kullanması. Mahmud Efendi'yi kullanması. Ayetleri, hadisleri, peygamberin saçını, kılını, tüyünü kullanması. İnsanların gömüldüğü kefenleri kullanması. Adam gibi iş yapsınlar. Binlerce ayet meydanda. Binlerce hadis meydanda. İmam-ı Azam Şafii Rabbani meydanda. Yeni piyasaya gerek yok. Kıyıl kavline gerek yok.